Tamam. Evet, 11 Haziran Beyşehir'in dağlarındayız, Toroslardayız. Burada bugün değişik bir şey. Ne konak, ne kale, efendim ne kule, ne ev. Bugün mağara ölçümündeydik. Evet, sanal haritacı Tuğrul Göçmen. Evet, bütün ekip ve donanımıyla sahadaydı. Bugün çok sabah namazından itibaren büyük bir çalışma içindeydik. Evet, şimdi Tuğrul anlat bakalım bugün ne yaptın? Sen neler yaparsın? Sanal harita.
Kullandığımız cihazlar lazer tarama cihazı, Faro Focus'un 130 metrelik, 120 metrelik lazer tarama cihazı.
Evet.
Elimde gördüğünüz Course GPS sistemi.
Evet.
Mağaranın içerisinde 24 saat elektriğimizin gitmemesini sağlayan batarya sistemi yaklaşık 20 kilo ağırlığında.
O süper ya. Evet. Ne var içinde onun?
Jel aküler var ve invertörlerle 220 volt elektriğin bitmemesi sağlanıyor.
Ha, evet. Evet. Bakalım hele anam. Ha. Yani mağaranın içinde geri dönmek mümkün olmadığı için bataryayı alıyorsun yanına ek olarak.
Arazide mümkün değil.
Tamam.
Bugün ölçtüğümüz mağara 2 kilometreydi ortalama.
Evet, evet.
İşin ortasındayken pilin bitmesi veya iç mekanda jeneratör çalıştırmak çok tehlikeli. Hem çıkarttığı gaz hem de yani yıkılma tehlikesi var. Başınıza taş düşebilir, bir yukarıdan bir cisim düşebilir.
Evet.
Çok yani hassas yerlerden geçiyorsunuz. Çünkü eski kullanıma açılmamış yerler.
Evet.
Onun için ses çıkartmayan yanınızda bir invertör ve jel aküyle bir 220 volt taşınabilir elektrik sistemini böyle bir tasarımı yaptık.
Vallahi çok güzel ya. Bir içine anahtar olsa da açabilsen içine.
Yok, kilitledik. Açılmasın diye kilitli.
Ha, kilitli değil mi?
Evet.
Düşmesin diye. Tamam.
Lazer tarayıcı sistemiyle de mağaramızın içini 3 boyutlu ölçümünü gerçekleştiriyoruz.
Taradı. Evet. Evet.
GPS sistemiyle de ülke koordinatlarında koordinat sistemiyle oturtmak için, mağaranın giriş çıkışı da kullanmak için, koordinat vermek için kullanıyoruz.
Tamam. Tamam. Evet. Ondan sonra
Mağaranın üst kısmının
evet. Ha, dışarısı.
yüzey giydirilmesi ve harita oluşturması için de DJI Phantom 4 Pro
Evet. Evet.
drone sistemiyle uçuşları gerçekleştiriyoruz.
Drone sistemi, evet. Evet.
Tabi bunlar bu güç kaynağıyla DJI Phantom 4'ün bataryaları da şarj edilebiliyor.
Evet.
Yaklaşık 10 tane batarya şarj edebiliyor.
Süper.
Lazer tarama sisteminin bataryalarını da şarj edebiliyor anlık arazide tarama yaparken.
O da güzel. Evet.
Yani arazide yedek güç kaynağının tamamını bundan sağlıyoruz. Arazideki GPS okumalarımızı ve kod Koordinat bilgilerimizi CORS sisteminden sağlıyoruz. Şu anda RTK ile çalışmamıza gerek yoktu. Yani yaklaşık olarak yerinin 10 santimde tutması yeterliydi.
Ha. Güzel.
Çalışmamız bu şekilde. Yani arazide her yerden elektrik çekmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Yani çok her tarafta hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yedek bataryalarınız elinizde bulunmalı. Yedek güç kaynaklarınız elinizde bulunmalı.
Evet, evet.
Drone'unuz bozulabilir. Yedek bugün başımıza geldi. Yedek drone'la da araziye gitmeniz gerekebilir. Her şeyiniz çift çift olmalı.
Tabii.
Bu şekilde bir çalışma yaptık. İnşallah çalışma bittikten sonra internette paylaşacağız.
Güzel, güzel. Evet, evet. Belki de böyle bir mağaranın ilk defa 3 boyutlu çekiliyor, değil mi?
Mağarayı gezdiniz. İçi nasıldı?
Ha. Ya ben valla böyle şaşırdım kaldım ya. Harikaydı ya. Göller, sular içinde.
Yani mağaranın
Sarkıtlar, dikitler, evet.
içerisinde bu bizim kullandığımız alet sehpalarının veya tripodun geçemeyeceği yerler var.
Ha.
Oralardan geçtik. Yani oralara koordinat verildi.
Evet, evet. Tabii.
Normalde yani yaklaşık yarım metre aralıklardan geçirerek ölçüm yapıldı. Onun için de küçük lazer tarayıcı tercih ediliyor.
Evet.
Yani kısa menzilli, hızlı tarama yapan tarama sistemleri tercih ediliyor.
Anladım. Evet.
Tabii işi bundan sonrası analiz ve proses, bilgisayar kısmı, işleme kısmında
Evet. Şimdi bu bir mağara olduktan sonra demek ki her şey yapılır bunda, değil mi? Maden, kömür ocakları, maden ocakları.
yapılır ama tehlikeli tabii. Her şey ona göre uygun olmalı. Örneğin bu tarayıcı maden ocağında çalışmaz.
Tabii. Niçin?
İçerisine toz alır.
Ha.
İçerisine toz alacağı için lazer tarama sistemini yani kurtarmaz işinizi.
Ha.
Ama patlamaya karşı dayanıklı, içerisine hava, su almayan lazer tarama sistemi maden sahalarında kullanılabiliyor.
Evet.
Orada da tabii bu maden sahasında elektrik sistemi de kullanılmıyor. Yer altında özel sıvı ve hava geçirmeyen, yani patlamaya karşı dayanıklı, güvenli sistemler kullanılıyor.
Evet. Evet.
Bizim şu anda yaptığımız normal bir Beyşehir mağaraları olduğu için, Akdeniz mağaraları turizm açılacak bir mağara olduğu için bizim için yeterli bir çözüm.
Evet, dozeri de hemen göndermişler.
Burada da biz ölçüm yaparken de yollar açmak için
Evet, ölçümü bitsin de hemen şey yapalım diye.
şu anda
Güzel. Çok güzel çalışma, vallahi benim çok hoşuma gitti. Yani hiç böyle bir şey olduğunu da şey yapmıyordum, bu kadar detaylı olduğunu bilmiyordum. Hele bunun bilgisayarda canlı 3 boyutusunu görmek istiyorum yani.
İnşallah internette paylaşılacak.
Ha, internette paylaş hele.
İzlersiniz.
Evet, evet.
<laughs>
Oldu. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.